Değerli sayfa dostlarımız, Aydınlıkevler son durakta Merve sitesinin yanında şu bölgede Trabzon'da hiç görülmeyen bir olay yaşandı. Bir hafta önce burada bir sayfa dostumuz, bayan bir sayfa dostumuz bize aşağı yukarı 3 metrenin üzerinde boyu, 15-20 santim kalınlığı olan bir kobra yılan resmi attı. İnanamadık. Ve bu hayvan burada iki de yavru yapmış. Yavrusunu kaloriferci iki tanesini öldürmüş. Ama anne kobra yılanı burada bir resmini de size göstereceğim. Burada kedileri yok olduğunu söylüyorlar. Kedileri bitirmiş. Buradaki bayan sayfa dostumuz zabıtayı aradığında böyle bir birimimiz yok söylemişler. İtfaiyeye aradığında siz sıkıştırın gelip bizi yakalayalım demişler. Gerçekten çok önemli bir sorun. Şimdi resimleri size gönderiyorum. Sizlerden destek istiyoruz. Bu yılanlar burada insanları dışarı çıkmaya korkar hale getirdi. Burada hayvanları yemeye başladı bunlar. Kediler burada bitti, yavruları bitti. Çocuklar gece dışarıya çıkamıyor. Yılan gerçekten korkunç bir vaziyette. Biz bunu sizlerle paylaşmamızın sebebi Türkiye'nin bütün illerinde bulunan bu yılanla ilgili uzman arkadaşlarımızı buraya desteğe davet ediyoruz. Trabzon Büyükşehir Belediyesi'ni ve itfaiyenin bu konuda yetersiz olduğunu belirtmek istiyorum. Çünkü bir tanesi bizim böyle bir birimimiz yok dedi. Bir tanesi sıkıştırın gelip alalım dedi. Bu noktada bir çare arıyoruz. O nedenle bunları sizlere paylaşıyorum. Mutlaka desteğinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun.